Evet arkadaşlar, karşınızda bugün 2.0 Skoda Superb ile birlikteyiz. 190 beygir, 400 Nm torku var, 7.70 100 değeri var bu aracın. Şöyle anahtarıyla başlayalım. Aslında klasik Golf'lerde, Polo'lardaki anahtarın aynısı. Sadece anahtarsız çalıştığı için sustalı değil, yani onlar da sustalı oluyor. Anahtarsız çalıştırma var bu araçta. Şöyle aynalar kendi katlanıyor. Bastığınızda da açılıyor ve aynanın altında da ışıklandırmaları var. Şöyle beyaz. Araba benim D segmentinde hep önerdiğim ve en çok beğendiğim araç diyebilirim. Çünkü araba D ile E segment aracında arasında bir araç zaten. Boyu, eni vesaire, yapıları, ölçüleri gereği. Ama çok beğeniyorum bu aracı. Yani tam bir fiyat performans aracı ve çok da bana göre kalite seviyesi yukarıda bir araç. Şöyle dışını gösterdik. Dışının size lastik jant boyutunu her zamanki gibi söyleyeyim. 235 45 18 inç jant var. Bu araç prestij paket, yani en full versiyonu. Cam tavan, işte adaptif bizenon farlar filan hepsi var. Çarpışma önleyici sistemler, her şey var. Dolu bir araba. Şöyle açıyorum. Şimdi içine gireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın içerisindeyiz. Ön kokpiti de çok seviyorum. Ya bu araba tam bana göre, yani çok beğendiğim bir araba. Malzeme kalitesi tam yüksek bir araba, güzel bir araba. Dediğim gibi benim beğendiğim, bana hitap eden bir araç. Tek beğenmediğim nokta şu kadranlar. Yani göstereyim, bu hız göstergeleri, kadranları berbat. Yani bu arabaya hiç yakışmıyor. Hayalet ekran kesinlikle olmalıydı. Ama bu araçta hayalet ekran yok tabii ki de. Şöyle bir ibre selamlama var. 87.000 kilometrede bu aracımız. 2015 model bir araç. Şöyle torpidonun malzeme kalitesiyle başlayalım. Bakın yumuşacık, yumuşak plastik. Şurasına kadar yumuşak plastik. Sadece torpido kapağı sert plastik. Şuralar normal araçlarda alışık geldiğimiz, yani D segmentlerinde buralar çoğu D segment aracın yumuşak değildir. Ve uzun yolda falan şöyle dizinizi yasladığınızda sıkıntılar çekersiniz. Ama bunda buralar dahi yumuşak yumuşak, yani böyle bastığınızda içeriye giriyor. Şuralar keza aynı yumuşacık bir malzemeyle kaplanmış. Klasik Volkswagen'lerdeki ekran var burada. Şöyle kar dediğimizde aracın yapısını gösteren, şurada tuşlarla rahat kullanabileceğiniz ve dokunmatiği de gayet iyi, hassasiyeti falan iyi bir ekranı var. Şuralarda ambiyans ışıkları var. Kapı altlarında da şöyle ambiyans ışıkları arka koltuklara kadar, arka kapılara kadar devam ediyor. Şöyle aşağı indiğimizde klasik Volkswagen'in O çift yönlü dijital klima butonları duruyor. Her araca, Seat'a, Volkswagen'e hepsine bundan koyuyorlar. Ne kadar varsa artık. Şöyle küllük ve çakmaklık burada göstereyim. Hemen çakmaklığın arkasına AUX ve USB'yi gömmüşler. O biraz saçma olmuş gibi. Şöyle şu kırık herhalde ya da aynen şöyle bastığınızda itilip gelen, bunun ayarı bozulmuş ikinci el bir araç olduğu için. Bir üstü kapalı. Bu çok güzel. Burada ESP on off tuşu var ve arkasında sürüş modları var arkadaşlar bunun. Bakın şöyle. Şuna basıyorum. Ekranda görebiliyorsunuz. Normal, sport, kişiselleştirme modu bu. Ve şöyle de eco modu var. Böyle bu modlar arasında değişiklik yapabiliyorsunuz. Bir arkasında start stop var. Şu tarafta park sensörlerini aktif ve pasif edebiliyorsunuz. Bu tarafta da bagajı, bu aracın elektrikli bagaj. Bayağı büyük bir bagaj olduğu için onu da göstereceğiz. Elektrikli bir bagaj. Şurada da yine auto hold, elektronik park freni ve merkez kilit de burada. Şöyle şurayı da ikili bardaklık var. Üstü kapalı, en sevdiğim cinsten. Şöyle bayağı geniş, soğutmalı ve beyaz ledle aydınlatmalı, içi halı kaplamalı bir torpidosu var. O da çok iyi olmuş. Şöyle üstü yumuşacık bir kol dayama var yine. Onu da göstereyim. Torpidonun içinin yine soğutuculu bir torpido var. İçi halı kaplama ve gayet geniş torpidosu da. Onu da söyleyeyim sizlere. Kapı içlerindeki alanlar gayet yeterli. D segmenti beklentilerini karşılıyor ve istediğiniz gibi yükleme yapabiliyorsunuz. İçi yine halı kumaş kaplama. Şuralar yumuşak plastik, kapı üstleri yumuşak. Yani sert üzeri gerilmiş bir yumuşak değil arkadaşlar. Sonuna kadar yumuşak bir plastik. Şuralar filan komple yumuşak. Sadece şu alt kısım sert. O da normaldir. Koltukların yanal destekleri şöyle göstereyim ve baldır desteği gerçekten çok iyi. Yani şu yanal destekler ve baldır destekleri çok iyi. Yanları deri, ortası alkantara. Yani şöyle süet, alkantara tarzı ortaları, yanları ise deri. Koltukları gayet rahat ve insanı gerçekten saran bir koltuğu var. Onu da söyleyeyim. Şöyle gelelim. Her zaman ilk direksiyondan başlardık. Bunda sonunda direksiyona geldik. Şurada şöyle yol bilgisayarı ekranı arasında şöyle geçişler yapabiliyoruz arkadaşlar. Yol bilgisayarı ekranları arasında şu tuşlar yardımıyla. Yani burası yol bilgisayarı ekranına ayrılmış şöyle. Buradan Bluetooth ve şerit takip burada var. Şurada yine sesli komut ve araç sesi, radyo, multimedyanın sesini açıp kapatacağımız ve aralarında geçiş yapacağımız tuşlar burada. F1 vites kulakçıkları yok. O kötü olmuş. F1 vitesin olmaması. Şöyle adaptif cruise kontrol var bu arabada. Yani adaptif cruise kontrolü var bu arabanın. Normal cruise kontrol değil, adaptif. O da çok iyi. Yani kendi kendine frenliyor vesaire vesaire. Şöyle şurada otomatik farları var.
Farlarda adaptif farlar var. 4 cam otomatik tuşları burada, aynalar burada, aynalar içeriden ve dışarıdan da katlanıyor. Evet, böyle. Şimdi bir de koltuğunun ayarlarını göstereyim ben sizlere. Koltuklarda üçlü hafıza var ve hareketli. Sağ ön koltuk da hareketli, sol ön koltuk da hareketli ve aynı zamanda hafızalı koltuk var bu araçta. Sağ ön koltukta hafıza yok yani. Şöyle göstereyim, hareketli bir koltuğu var. Baya baya konforlu. Ötüyor. Ne kadar karanlık, ne kadar aydınlık bilmiyorum ama şu an aracın arkasındayım ve en son bu kadar rahat olduğum aracın arkası Mercedes E serisiydi. E250 idi. Kanalda videosu var. Yani ondan sonra cidden rahat ya. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Yanlış olmasın, ön koltuk 1.95 boyunda. Yani bana göre ayarlı, arkada da ben varım. Yani yaklaşık önde de 2 metrelik bir insan oturuyor. Arkada da 2 metrelik bir insan oturuyor. Olay bu. Rahat yani, çok rahatsın yani, onu söyleyebilirim. Şöyle burada bu aracın hem ön koltuklarında hem arka koltuklarında ısıtma var arkadaşlar. Şöyle ısıtmalı ve şurada derecelerinde gözükebileceği bir ekran var. Şöyle altta da hem küllük çakmaklık var. Klima menfezleri burada. Şaft tüneli bayağı yüksek. Bu arabanın 4x4'ü de olduğu için şaft tünelleri bayağı yüksek. Arka koltuklarında keza şu mesafe, baldır mesafesi, yanal mesafeler. Şurası zaten yumuşacık. Şu bölge çoğu arabada serttir bilirsiniz. Çok rahat, isofix destekli koltuklar. Şöyle yine bagaja buradan erişim var ve aynı zamanda kol dayaması da şöyle ikili bardaklık var kol dayamada. Gayet iyi, geniş de bir kol dayaması var. Şöyle protokol perdeleri var aracın. Şöyle göstereyim. Makam yani protokol perdeleri de bu aracın mevcut. Şu kapı üstleri yine yumuşak. Şurası yine yumuşak. Sert üzeri yumuşak değil bakın. Tamamıyla yumuşak bir malzemeyle kaplı buralar. Koltuk arkalarında saklama alanları mevcut. Yani araç cidden dolu dolu ve D segmentindeki bence neredeyse en kaliteli araba diyebilirim. Yani bana hep soruyorlar Passat mı Superb mi? Kesinlikle Superb. Yani ben bu sorunun cevabını bu videoda da söyleyeyim. Kesinlikle Superb. Şimdi aracın o merak edilen bagajına geçelim. Evet, elektrikli bir bagajı var. Yani burada iki kişilik yatak burası arkadaşlar. Yani böyle bir bagaj hacmi yok bu segmentte. İki kişilik yatak. Şöyle 12 voltluk çıkışı burada var.
Şöyle normal aracın üzerindekiyle aynı boyutta bir jantı var. Yedek lastiği. Yani iki kişilik yatak 600 küsür litre zaten. Tam hacmini şu an bilmiyorum ama yazarım videoda. 600 küsür litre baya baya geniş bir bagaj hacmi sunuyor bu araç sizlere arkadaşlar. Ve aynı zamanda ağır bir bagaj olduğu için elektrikli. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi aracın sürüşündeyiz. Merak ettiğiniz 2000 dizel Superb'in sürüşüne geçiyoruz. dsg çalışıyor yine. Şakır şakır değişiyor. En sevdiğim vites geçişleri DSG'nin çok iyidir. Şu an arabanın içerisindeyiz. Arkadaşlar Superb'i ben çok seviyorum. Ve incelemede de söyledim. Bu segmentte hep bu aracı söylüyorum. Bu aracı öneriyorum. Abi hep Superb Superb nereye kadar diyorsunuz sizler de. Ama gerçekten fiyat performans aracı. 1.6 dizeli de 2000'i de, yani bu paraları şu araba şu an örneğin 150 ile, yani 150'den başlar 160'a kadar çıkar. 165 falan bu aralara satılıyor 2000 dizeli. 4x4 yok. Bir eleştirim ona gelecek şimdi sürüş esnasında. Yani bu aralarda alınabilecek güzel araçlardan arkadaşlar yani. Şimdi ve performansı da çok canlı. 190 beygirlik önden çekişli bir araba. 7.7 0-100 değeri var. Yani alıp götürüyor araba. Hadi gidelim diyor. En sevdiğim testler güçlü arabayla yapılan testlerdir. Şimdi şurada bir sağa döneceğiz. Güzel. Hızlanması çok iyi. Evet. Güzel hızlanıyor. <laughs> Yalıtım olarak da Passat kadar yalıtımı iyi bir araç değil yani. Bunu bilin. Şu an adaptif açık. Neyse, adaptifin sırası değil. Araba ama fena götürüyor yani, var ya. Çok iyi. Fazla iyi. <laughs> Ama koltukları çok rahat. Aşırı rahat bir koltukları var yani. Start stop sesli. Dizel bir araba. 2000 motor bir dizel araç. Start stop'u bir tık sesli yani. Onu söyleyeyim. Direksiyonu çok güzel. Gayet hisli bir direksiyon. Volkswagen grubunun ben bu direksiyonunu çok seviyorum. Ve bana hitap eden bir direksiyon. Yani benim göz zevkime hitap ediyor duruş açısından. Ve kullanımı da gayet hisli bir direksiyon. Yani düşük hızlarda yumuşak, yüksek hızlarda yeterince sert. Size o güven hissini veriyor. Ben direksiyonunun kalitesini bu aracın seviyorum. Onu söyleyeyim sizlere arkadaşlar.
Şöyle bir dsg fena koparıyor. Hohoho. Keşke böyle yani vakit olsa da arkadaşlar bir orman yollarına falan bu araçla gitsek, yani i30 videomuzdaki gibi. O zaman böyle tam o koparışını izlesek bu arabanın. Huhu, çok deli hızlanması var ya. Çok iyi. Çok iyi atıyor araba. Ya benim kafamı kendim oynatmıyorum, <laughs> araba oynatıyor. İyi, beğendim. Evet. Ya çünkü bu araba D segmenti bir araba, anladınız mı? Yani uzun sedan, spor bir araba değil. Bu arabada bu kadar performans, sadece gaza bastım. Hiç kasis falan hiçbir şey yok yerde. Tepkiyi gördünüz arabadaki. Sekiyor ya, kafa sekiyor bildiğin. Lastiğin havaları da yüksek biraz. Konforu o yüzden düşük olabilir. Şurada bir kart tutamacı var her zamanki gibi. Skoda'larda bir gelenekseldir bu. Bilenler bilir. Start stop'u bir kapatalım ya. Start stop bize göre değil baba. Evet, konfor anlamında onu söyledik arkadaşlar. Bu aracın yakıt tüketimine değinmek istiyorum. Şöyle size yakıt tüketimini göstermek istiyorum. Ortalama tüketimi arkadaşlar 9 litre. Yani İstanbul trafiğinde 9 litre bu aracın şehir içi yakıt tüketimi var. Ben arkadaşımla da konuştum. Bu arada bu aracı da yine Oğuzhan Gülen'den temin ettik. Kendisi sigortacı. Dediğim gibi bana hep soruyorsunuz abi sigortalarını nerede yaptırıyorsun, hangi sigorta şirketinde filan. Size yardımcı olabilir. Şimdi Instagram adresleri gelecek sağda solda. Oğuzhan Gülen'i arayabilirsiniz. İstediğiniz gibi fiyat alabilirsiniz. Ve sigorta fiyatlarında ev, iş, araba ne sigortası olursa olsun. Çok iyi, çok yerinde insanlar. Ben kefilim kendilerine. Size yardımcı olacaklardır arkadaşlar. Ve bizden gittiğinizi söylediğinizde ekstra fiyat avantajınız da olacaktır. Yani bu da bir artınız olacak. Yakıt tüketimi 9 litre. Oğuz'un bana da söylediği, benim de kullandığım, kullanıyoruz bugün. İşte 9 litre yakıyor arkadaşlar bu araba. 9 litre yakıt tüketimi de bence bu araç için normal bir değer, çok bir değer değil. Sonuçta 2000 motor bir araç bu araç. Yani 1.6 dizel değil neticede. 1.6 dizeller bile zorlayınca o kadar yakıyor. Tabii bu zorlayınca 11-12 litreleri de görüyor. Yani böyle deminki gibi performanslı full kullanımda 11-12 litreleri görmesi gayet normal bu arabanın. Şöyle aracın şu görselliğini çok beğeniyorum. Ama bana sorarsanız Passat mı bu mu? Bu tabii ki bir zevk meselesidir, anladınız mı? Kalite olarak tamam çok kaliteli ama görsel açıdan Passat'ın verdiği o göz zevkime, benim göz zevkime hitabeti, Yani güzelliği bu araçta bulamıyorum. Onu söyleyeyim. Ama bunu da seven ayrıdır. Bir şey diyemem yani. O konuda bir yorum yapamam. O tamamıyla zevkle alakalı bir durum. Şu araçtaki şu kadranlar kesinlikle olmaması gerekiyor. Bence hayalet, hayalet, hayalet ya da daha modern, daha şık bir kadran diye bağırıyor bu araba artık. Yani Skoda şu kadran yapısı nedir ya? Yani 2003-2004 model o eski Skoda'lara biniyorum hissi var yani şu kadranda. O yüzden kadran diye bas bas bağıran ama kadranı yapılmayan bir araç bu. Onu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Bence kesinlikle kadran olmalıydı bu arabada. Hayalet kadran daha doğrusu. Bu arada biz az önce gazlarken araba normal moddaydı. Bir de arabayı şöyle spor moda alalım. Spor modda bir tur atalım. Bakalım spor modda tepkiler nasıl? Özellikle gaz tepkileri. Şanzıman da otomatikman S modunu alıyor. Spor moduna arabayı aldığınızda şanzıman otomatikman S modunu alıyor. Koltuklar beni mükemmel sarıyor arkadaşlar. Ya şöyle yani hiç inip de arabadan gidesim yok yani. Onu sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Performansını beğendiğimi söyledim. Görüş açıları çok güzel arabanın. Yani A sütunları öyle güzel konumlandırılmış ki bak şöyle yapıyorum, hiç kör nokta yok. Burnunu görebiliyorum sonra arabanın. A sütunlarının konumu çok güzel. Bir tek aynaları çok kaba, aşırı büyük yani bu kadar da büyük kaba bir aynaya gerek yoktu bence ama araba da büyük şimdi, onu da göz önüne almak var. Aynaları bir tık bana büyük geldi arkadaşlar. Şöyle baktığımda gözü yoruyor. Bir tık büyük aynası var. Şimdi bir de sport modda yani gazlayalım. Deminden beri normal modda, standart modda gazlıyorduk. O bile çok tatminkardı. Spor modda vereceği tepkilere bakalım bir de. Çok iyi. Neredeyse 5000 devirde vites değişiyor ya. Araba 4700-4800'lerde vites değiştirdi. Direksiyon kaçıyor, kaçıyor. Gideceğim diyor. Bırak beni. Bak bak. Çok çabuk yüzü buluyor ya. Güzel güzel. Güzel bir araç gerçekten. Evet, bir gitseydi. Çok iyi. Performansı güzel. Bu aracın performansından memnun kalmayacak insan ya nadir ya. Performansı gerçekten güzel aracın. O konuda bir sıkıntı yaşamazsınız. Performans anlamında sizi doyurabilecek bir araba. Onu söyleyeyim. Zaten fabrika değerleri ortada. Yani bir de bu araca dsg destekler mi bilmiyorum ama bir de yazılım atarsanız tam iyi olur. DSG'nin şöyle söyleyeyim ama soft bir yazılım yani hard değil, soft, böyle fazla değil, 210-220'de bırakacaksın, fazla oynamaya gerek yok. DSG'nin her testte söylüyorum arkadaşlar, Bu DSG ama çok daha kararlı. Yani söyleyeyim, şu 1.6 dizellerdeki DSG oranla bu DSG'yi daha bir kararlı gördüm. Yani vites geçişlerinde o çift kavramanın ikilemde kalma hissi bu arabada yok. Onu söyleyeyim. Yani bu daha bir kararlı, daha yerinde adımlar atıyor. O yüzden bu DSG'yi daha çok beğendim. Ve şöyle yokuş indiğinde falan da hiç kararsız kalma şeyi yok bu arabanın DSG'sinde. 2000 motorlarda yani bu araçta iyi. Ama 1.6'larda o sıkıntılar çift kavramaların neredeyse tümünde var. DSG'de bunlardan biri zaten arkadaşlar. Sport moddayız. Araba full pati. 1, 2, 3. Ya 3'ün başları full pati. ESP full yakıyor yani. ESP hiç sönmüyor. Huhuhu. Çok deli gidiyor be abi. Neyse. Biz bunu Eco moda alalım. Yeter bu kadar. Eco. E. <laughs> E4. D var. S var. Bir de E var. Bakın yazıyor zaten orada. Kadranlarda, göstergelerde. Beğendiğim bir araba ya. Gerçekten bu arabayı zevk alarak kullanırsın arkadaşım. Gerçekten D segmenti geniş, yayla gibi bagaj var. 5 kişi binin, rahat arkada oturun. Ya 2 metre boyuna kadar sıkıntı yok. 2.10, 2.20 oturtmaya çalışırsan sıkıntı. Bir zahmet 2.20'de oturtma sana <laughs> bu arabanın önüne ve arkasına. Gerçekten beklentileri çok karşılıyor ya. Boşuna Superb'e önermiyorum diyorum ya. Her Superb sürdüğümde bunu söylüyorum kendime. Boşuna bu arabayı önermiyormuşum demek ki diyorum kendime. Gerçekten sevdiğim bir araba. Çok kez de kullandığım bir araba. 1.6'sını da çok kullandım. 2000'i de bu araç vasıtasıyla çok kullandım. Şimdi yine yorum yapacaksınız. Abi trafikte test çekiyorsun. Olmadı ki trafikte test mi çekilir Aziz falan diyeceksiniz. Ya ama babacım ne yapalım, imkanlarımız kısıtlı. Her videoda söylüyorum. Biz bu arabaları defalarca kullanıyoruz. Ben mesleğim gereği defalarca kullanıyorum zaten bu arabaları. İlk kez kullandığım bir araç değil ki be baba. Yani hep kullanıyoruz. Bu sadece bir görsel, anladınız mı? Sizin için bir görsel. Yani ben bu aracı zaten dediğim gibi defalarca kullandığım için kendi aklımda belli bir fikir edinmiş, tamam mı? Belli yorumlar edinmiş. Ben o yorumları sadece sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Bu kadar, bu kadar yani. Şey yok. İşte bu arabayı sadece ilk kez aldım, ilk kez trafikte, böyle bir şey yok arkadaşım. Bu aracın şimdi yol tutuşuna gelelim. Arkadaşım yol tutuşu çok güzel.
Ya bu araba oturuyor yola. Onu söyleyeyim yani yol tutuşunda bu arabada sıkıntı yaşamazsın. Yani ayağı yere sağlam basıyor. Viraja oturaklı giriyor. Yani ben buradayım diyor. Ben D segmenti bir arabayım. Ben gerekirse makama dayalı bir arabayım diyor. O beklentileri fazlasıyla karşılıyor. Yani çünkü zaten tamamıyla yani bu araba bir makam arabası ya resmen. Ya arka sağa otur makam arabası yani ve o beklentileri karşılıyor. Ama bu 18-19 inç janttan mı kaynaklı bilmiyorum ama konforu bana yani yine çok iyi. Yine çok iyi ama bir tık zayıf geldi konforu sadece. Niye öyle onu çözemedim. Bir de bizim aracın lastik ikinci el bir araç olduğu için sonuçta arkadaşlar lastik havası biraz fazla. Onu hissettim yani. Ben onu hafif zorladığımda o patiye düşme eğiliminden filan yolun girintileri çıkıntılarından hissettim yani. Lastik basınçları biraz yüksek. O yüzden de olabilir. Gelelim bu aracın fiyatına. Bu araç ne kadar? 2000 dizel. 150-160 bin lira bu aracın fiyat bandı. Ya karakter yok işte, görüyorsunuz değil mi? Neredeyse sürtecek diye. 150-160 bin lira bu aracın fiyatı arkadaşlar. Şimdi bu aracı en çok Passat'ta kıyaslıyorsunuz. 2015 model Highline Passat'lara bakarsanız bu kadar dolu olmamakla birlikte cam tavanları 150 bin liranın üzerinde. Yani 150 bin liranın üzerinde, 150, 140, 150. Şimdi bana sorarsanız bu aracın Passat'a göre eksisi ne? Vergi dilimi. 1500 lira, 1400-1500 aralığında bir 6 aylık vergisi var. Yani Passat'ın iki katı. Bana sorsanız ben yine bu aracı alırım. Senelik 3000 lira vergisini veririm. Ama böyle güçlü bir arabaya binerim be hacı. Yani böyle güçlü aksın ya araba. Böyle altımda aksın. Ben bu aracı alırım. Yani neredeyse aynı paraya 2000 dizel güçlü. 1.6 dizel araba yani kullanılacak araba değil ki kardeşim 1.6 dizel. Ülkemizde bakmayın işte akaryakıttan dolayı, vergi diliminden dolayı 1.6'lar bu kadar yayıldı. Yoksa 1.6 dizel bu arabalarda kullanılacak. D segmenti bir arabaya ben 1.6 dizeli yakıştırmıyorum arkadaşım. Ama ne yapalım, bu ülke bu hale geldi. Bu hale geldiği için mecburen kullanıyoruz. Demem o ki fiyatları bence normal. Neden normal? Bu vergi diliminde normal arkadaşlar. Anladınız mı? Çünkü sıfır araçların fiyatları ortada. Yani arabanın parası kadar vergi ödüyoruz. O yüzden yani eleştirmemek lazım. Normal, artık kabulleneceğiz. Yani bir şekilde ya bu deveyi güdeceksin ya bu diğerden gideceksin yani. Başka bir <laughs> seçeneğimiz yok yani. Mecburen kabulleniyoruz. O yüzden fiyatı da böyle. Kendi beklentilerimi aktardım. 1.6 dizelinin de daha önce test sürüşünü yapmıştık. 2000 dizelini de merak ettiğimiz bir araçtı. Sizin özellikle sürdük. Bilgimiz yettiğince, unutmayın ben bu işi hobi olarak yapıyorum arkadaşlar.
Ben bu işi sadece hobi amaçlı yapıyorum. Benim işim bu değil. Benim mesleğim bu değil, tamam mı? Ben bu işi sadece hobi olarak yaptığım için arkadaşlar, yani bilgimiz yettiğince, dilimiz döndüğünce bu aracı sizlere anlatmaya, aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmak istiyorsanız da videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol tuşuna basabilirsiniz. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Yeter ki düzgün yorumlar yazın. Eleştirirseniz bile yine düzgün yorumlar yazın. Yani insanı eleştirmek var, eleştirmek var. Sıkıntı yok yani. Hakaret, küfür içermeyen her türlü eleştirinin bizim başımızın üzerinde yeri var arkadaşlar. Bunu sizlere defalarca söyledim. Neyse, bu videodan da bu kadarlıktı. Çok başınızı ağrıttım. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.